Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi Engin abimiz yanımızda. Çok kısa bir diyalog kuracağız kendisiyle. Hücre yenileyicileri kullandı ve çok ciddi bir değişim geçirdi. Engin abi ben sorayım sen cevapla abi. Öncelikle arkadaşını gördükten sonra, Fatih'i gördükten sonra bu ben de istiyorum olayına giriş yaptın galiba. Ben de yeni bir beden istiyorum dedin galiba.
Evet.
Doğru mudur?
Evet.
Kısaca onu alabilir miyiz? Kısaca.
Doğrudur. Görür görmez ben de bunu istiyorum dedim. Çünkü yaşantımda çok zorluklar yaşıyordum. Baktım ki arkadaşımı daha önceden tanıdığım için sen bayağı değişim geçirmiş.
Bayağı bir değişim geçirmiş.
Yaklaşık 145 kilodan birden 130 kiloya görüverince ben dedim ki sen ne yaptıysan ben aynısını kesintisiz ve sorunsuz olarak kabulüm dedim. Ve tamam dedi.
Başladın.
Peki hücre kullanma başlamadan önce ya dedim bunlar başka bir şey olmasın dedim.
<laughs> Anladım.
Orada bir tereddütüm vardı.
Aynen. Korktum. Bir şey olur.
Ya dedi sen beni görmedin mi? Gördüm. E tamam sen beni görürsen daha ne dedi. Tamam lan dedim nasıl olsa arkadaşımız şeyimiz diyerekten.
Toplamda kaç kilo verdin?
Başladım. Toplamda 14 kilo verdim. Verdim.
Neler değişti hayatında?
Öncelikle çok rahat eder, hareket eder oldum. Zaten beni tanıyan arkadaşlarım iş yerinde de arkamdan bakıp askeriyede otomotor tamircisi yani tekniker işçiyim.
Ne iş yapıyorsun bu arada? Anladım. Evet.
Arkadaşlarımla daha önceden yolda yürürken adım adım gidiyordum temkinli. Çünkü doktor demişti ki ayakların ya kilitlenecek ya düşeceksin, tökezleyeceksin. Ben sana ancak ondan sonra ameliyat yaparım dedi. Şimdi yolda yürürken temkinli yürüyordum. Şimdi ama bakıyorum arkadaşlarımdan daha hızlı gidince herkes arkada o sende bir şeyler var diyor. Tabii ki hücre yenileyicinin sayesinde bayağı hayat değişti, yaşantı değişti.
Hayatın değişti.
Derken kendi aktivitem değişti yani yolda yürüyüşüm dahi değişti.
Hayat konforun değişti yani.
Hayat konfor bu olsa gerek.
Peki abi çok son olarak lafını kestim. Hani sonuçta bizi öldürmesin bu. Hani diye tereddütüm vardı. İşte aynı şekilde insanlar da tereddüt içinde oluyor. Onlar için ne demek istersin?
Tereddüt etmelerine gerek yok. Çünkü tamamen doğal.
Allah
Yani herhangi bir yan etkisi yok. Artı bu esnada olumlu yan etkisi de aldım. Olumlu yan etkisi alma yani bir taşla ben iki kuş, üç kuş vurdum. Yani çok istifade ettim.
Allah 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 razı olsun abi.
Kullanmak isteyenlere de tavsiye ederim.
Allah razı olsun abi. Görüşmek üzere. Allah.
Sağ ol, teşekkür ederim.